Hem imkanı olmayan çocuklar için çok avantajlı oluyor hem de yaz günlerini boş geçirmemiş oluyor çocuklarımız. Biz kışın da faydalanıyoruz zaten. Yaz kış ücretsiz kursu hepsine katılıyoruz. Daha aktif, daha özgüvenli bir çocuk oldu buraya geldikten sonra. Hem arkadaş ortamı edindi hem de hocalarıyla birlikte futbola olan ilgisini daha da ileriye taşımış oldu.
Oğlumu getiriyorum buraya antrenmanlara, futbol oynamaya. Oğlum çok isteyerek, severek geliyor. Çok memnunuz. En güzel tarafı da e, telefon ve tabletten uzak, güzel bir vakit geçiriyor. Yani hem de e, ücretsiz olması bizim için artı bir avantaj. Önceden polis olmak istiyordu, şu anda ben futbolcu olmak istiyorum diyor. E, sağ olsun hocalarımız bayağı bir ilgili, elinden geleni yapıyorlar. Çok yardımcı oluyorlar. E, bu konuda hem öncelikle hocalarımıza sonra belediyemize teşekkür ediyoruz.
Ee, yaz aylarında özellikle en azından çocuklarımız burada e, aktivite içindeler. Ekonomimize çok katkısı var. E, dışarıdaki kurslar gerçekten çok pahalı hem e, forma açısından, işte diğer malzeme açısından. Hem ücretsiz olması, belediyemizin böyle bir aktiviteyi karşılaması çok memnun edici gerçekten. E, hocalarımızdan çok memnunuz. Gerçekten çocuklarımız da çok ilgileniyorlar. Çok teşekkür ederiz.
Antrenmanlar yapıyoruz, maç oynuyoruz. Ekipman konusundan çok iyi bir yer. Evde tablet, telefona bakacağımıza en azından burada kendimizi geliştiriyoruz. E, defansta yüksek dereceli bir şekilde artış oldu. E, Görkem abi çok teşekkür ederim. Bize böyle bir imkanlar verdiğin için sizi çok seviyoruz.
Pası aldığımızda hemen terse çeviriyoruz. Anlaşıldı mı? Haydi şut. Haydi şut. Ali al topu al.